Keşfettin Mi kanalından herkese selamlar arkadaşlar. SGK hizmet dökümü hadi hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi Google amcadan E-Devlet yazıyoruz. Daha sonra buradan E-Devlet kapısına tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, TC kimlik numaramızı ve E-Devlet şifremizi doğru bir şekilde girdikten sonra burada giriş yap butonuna tıklıyoruz. Giriş yaptığımızda arkadaşlar buraya şu arama butonuna 4A yazmamız yeterli olacaktır. Hemen karşımıza SGK Tescil ve Hizmet Dökümü, İş Yeri Ünvan Listesi, SGK Sosyal Güvenlik Kurumu yazan kısma tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, burada bizim kimlik bilgilerimizle ilgili bilgiler var. Şurada da arkadaşlar gördüğünüz üzere uzun vade gün sayısı yazan kısım var. Burada bizim prim gün sayılarımızı gösteren kısım demektir bu da. Bizim arkadaşlar burada işe ilk giriş zamanımız burada yazılı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada da arkadaşlar bizim SGK uzun vade hizmet dökümümüz var. Burada tümüyle gösterilmektedir. Gördüğünüz üzere bu şekilde arkadaşlar SGK hizmet dökümünü oluşturabilirsiniz. Şayet arkadaşlar atandığınız yerde veya özel bir şirkette, özel bir kurumda başladıysanız sizden bunu isteyecektir. Siz bunun çıktısını şu şekilde verebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada diyor ki barkodlu belge oluştur. Genelde bunu resmi kurumlar veya özel kurumlar fark etmez. Sizden isteyebilir. Barkodlu belge oluştura tıklayalım. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere barkodlu bir şekilde sizin bütün SGK hizmet dökümünüzü burada sunmakta. Bunu alıp kurumunuza istediğiniz şekilde verebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar basit yani arkadaşlar. Gördüğünüz üzere SGK hizmet dökümü bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere.